Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Gelin hep birlikte T A V Havalimanları'nı inceleyelim. Şimdi incelediğimiz zaman e, bakacağız. Farklı konulara da bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane kap haberinden bahsetmek istiyorum. Burada diyor ki bize, bakın hemen bir gösterelim. Hatta burada vardı. Evet arkadaşlar burada diyor ki T A V Havalimanları'nda Sera Yapı Endüstrisi ve Ticaret A Ş, e, Damla Nur Şener Akkaynak e, hanımefendi e, payları ile ilgili olarak yüz yetmiş dört doksan yüz yetmiş yedi on fiyat aralığına sıfır T L nominal tutarlı alış işlemi veya dört yüz bin T L nominal tutarlı satış işlemi tarafınca yap, yapılmıştır. Yani dört yüz bin lot satmış ve payları arkadaşlar yüzde bir virgül sıfır beş on sınırına ulaşmıştır. Tamam. Yani bir satış görüyoruz. Ayrıca arkadaşlar bir başvuru daha var. Bu başvuruyu da sizlere göstermek istiyorum. E, T A V'da borsada işlem gö- gören tipe dönüşüm e, şeyi paylaşımı. Bunda da Tepe İnşaat Sanayi Anonim Şirketi dört milyar nominal tutarlı. Ama burada dört milyondur bu muhtemelen. Sonunda bir sıfır fazlalık gibi duruyor. dört milyon e, lotunu arkadaşlar satmak için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurmuş. Şimdi baktığımız zaman Tepe İnşaat kim? Bakın burada yüzde beşine sahip olan sermayedeki payı on sekiz e, milyon üç yüz yetmiş beş milyon lira. Toplamda üç yüz altmış üç milyonluk e, iki yüz seksen bir milyon iki yüz elli bin liralık ödenmiş sermayesi var arkadaşlar. Tamam. Bunlar da satıyor. O orası da satmış. Şimdi burada biz neyi görüyoruz havalimanlarında? Zaten şirket raporlarını da incelediyseniz şimdi yolcu trafiğinde bir artış bekliyoruz iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Ancak şirket diyor ki ben diyor size diyor temettü de ödemeyeceğim diyor. Çünkü diyor yatırım yapıyorum. Karabağ'daki e, yatırım için gerçekten de bir e, şey e, güzel bir bütçe de ayırdılar gibi duruyor arkadaşlar. yetmiş beş milyona kadar çıkabilecek, yanlış bilmiyorsa yetmiş üç ya da yetmiş beş milyona çıkabilecek bir yatırımdan bahsediyoruz. Şimdi şirket uzun vadede gerçekten iyi olacaktır. Yani bu yatırımın da ekmeğini yedikten sonra mesela Sasa'daki durumla benzer. Sasa'da yumurtalık bilmem ne alanı vardı. Ee, tam adı şey yapmadık. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, ne oldu? Düştü mesela. Hani uzun vadede bunun ekmeğini yiyecekler. Eminim Sasa yatırımcısı da yiyecek. Şimdi T A V Havalimanlarında da aynı şey. iki bin yirmi dört bitecek. iki bin yirmi beş yılı T A V Havalimanları için gerçekten ne olacaktır arkadaşlar? Patlama yapacağı, patlamasını beklediğimiz yıllardan birisi olacaktır. Ancak hisseye zaman tanımamız lazım. Şirkete zaman tanımamız lazım. Şimdi şirketin özet raporunu incelediğimiz zaman ayrıca bir de bu detaylar da var. Bunları e, giderlerini de azalttı arkadaşlar. Şirket masraflarını da azalttı. O yüzden baktığımız zaman şimdi satışlarına oranla esas faaliyet karında düşüş var. Net dönem karında bir artış var. FAVÖK'te de satışlarıyla doğru orantılı bir artış var. Yani satışları ve karlılığını koruyor.
Aslında arttırmasını bekliyoruz. Ama bizim için sıkıntı arkadaşlar neydi? Finansal borçlar kısmı. Finansal borçlar bizim faiz ödeyeceğimiz borçlardı. Yani şirketin faiz ödeyeceği borçlardı. O yüzden bu kısımda bu FAVÖK'e, yani FAVÖK'ten sonra net dönem karına yansıyacaktır. FAVÖK neydi? Faiz, amortisman, vergi öncesi kardı. Er, er, ertelenmiş vergi borçları durumu da var tabii, o ayrı bir durum. Net dönem karı bölü FAVÖK yaptığınız zaman ne oluyordu arkadaşlar? bir nokta dört gibi bir rakama denk geliyor. Şimdi bu daha da düşecektir arkadaşlar. Gerçekten FAVÖK bölü net dönem karı hani düşmesini bekliyoruz. Çünkü net dönem karı bu, aynı FAVÖK'te kalsa bile net dönem karı bu kadar olmayacaktır. Çünkü neden? Faiz ödeyecektir ki faizlerin şu an zirve noktasındayız. O yüzden şirketin bunu da yapması gerekiyor. Ancak yatırım için de baktığımız zaman E, sıkıntı arkadaşlar. Çünkü neden? Gerçekten şirket büyümeyi hedefliyor. Demek ki e, kar zarar potansiyellerine baktıkları zaman hani ödemeyelim oradan bir kredilerde falan ne olacak diyerekten demek ki e, nakit olarak oraya bağlamak istiyor. Duran varlıklar kısmında yüz yirmi bir milyarlık zaten bir duran varlık görüyoruz. on altı milyarlık bir e, varlık artışı var. dört milyarda bir dönem varlık artışı var. Ancak e, dokuz milyarlık da bir finansal borçlanma var arkadaşlar. Yani bunlar bizim için sıkıntı. Şimdi buraya baktığımız zaman e, gerçekten çok şahane, mükemmel bir bilançodan bahsetmiyoruz. Gerçekten faiz kısmı sıkıntı. Ayrıca arkadaşlar sıkıntılı olan bir taraf daha var. Orasında neresi? Biz şirketleri incelediğimiz zaman şu anki dönemde muhakkak döviz pozisyonlarını inceliyorduk. Bu da nereden görüyoruz? Dipnot kısmından. Bakın dört buçuk milyar pozitiften eksi yedi nokta üç milyara düşmüş. Yani bu dövizden de bir şirket darbe yiyecek gözüyle bakıyoruz. Şimdi iki kişinin satışı var. Artı döviz pozisyonu sıkıntılı arkadaşlar. Artı finansal borçlardan ödeyeceği faiz oranı gerçekten yüksek. Yani bize dört tane kötü ne diyor? Madde çiziyor arkadaşlar. Şirket yani yatırım kısmı ayrı. Yatırım çok güzel ama bu da daha olacak mı belli değil. Yani onunla hani ilgili bir haber falan da yok. Bekleniyor ama gerçekten hani bir artık netleşsin olsun, ondan sonra zaten bunun e, hisseye yansıması da olacaktır. Şimdi T A V Havalimanlarının tekniğine baktığımız zaman bakın e, normalde şu sarı kanalın içerisinde hareket ediyordu. Bu sarı kanaldan sonra bakın burada yeni bir yükseliş trendine başladı. Burada da zaten iş yatırımda falan da görüyorsunuz iki yüz yirmi iki yüz lira gibi bir hedef fiyatları var. Burada bana diyor ki arkadaşlar teknik analiz olarak baktığımız zaman şurada yeni bir trend oluşumu başlasa, yükselen trend. Burada bana diyor ki bin altı yüz on sekiz seviyesinde ben geldim mi? Geldim. Tamam, burası güzel. Şimdi diyor bundan sonraki hedefim diyor iki bin altı yüz on sekiz diyor. Onun üstüne çıkarsam iki yüz otuz iki buçuk lira, yani üç bin altı yüz on sekiz e, Fibonacci seviyesi. Ama şu anda diyor ki bana eğer ki ben bir düzeltme yapıyorum. Bu düzeltmede bir önceki dibime yakın gelirsem Ben diyor testere piyasasına girelim. Yani yüz elli bir lira kırk kuruş bizim için çok kritik arkadaşlar. Hatta şu şekilde söyleyeyim. Ee, bizim için yüz elli sekiz lira on kuruş daha kritik. O, neden? yüz elli sekiz onun altında ne olacaktır arkadaşlar? Şirket testereye girecektir deriz biz. Testere piyasasına girecektir deriz. Peki Bollinger Bandı kulağını bükmüş arkadaşlar. Aşağıdan da geliyor dik bir hızla. Yani bunun nereden döner? yüz altmış iki yirmi, yüz altmış bir seviyelerinden döner mi? Evet dönebilir arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi Bollinger orta bandından dönebilir. Üçüncüsü dediğimiz gibi yüz elli sekiz lira on kuruş seviyesinden dönebilir. Buralardan dönmezse gerçekten yeni bir yükselen kanalı beklemeyiz. Şu anda bir testereye gireriz. Bu sefer de yüz elli bir lira kırk kuruşları bekleriz arkadaşlar. Bu seviyeler geldikten sonra hani buralar bizim kademeli maliyetlendiğimiz kısa vadede bir yüz altmış iki yirmiden bir tepki gelmesi olası arkadaşlar. Yine Türk Hava Yolları'nın benzeri bir senaryo var burada da bakın. yüz altmış iki yirmiden bir tepki gelir arkadaşlar. Ufak bir çıkacaktır. yüz yetmiş üçlere kadar da görebilir. Bir bakacağız, göreceğiz bunlara. yüz altmış yediyi mi görecek, yüz yetmiş üçü mü görecek? Tabii bunu da bilmiyoruz. O zamanki duruma bakacağız. Zaten R S I bize yeşil ışık yakmış arkadaşlar. Yani buralarda bu hisselere bu, yani çok fazla bulaşmamamız gerekiyor. Yani artık diyor aşırı alım bölgesindeyim ben diyor. Benden karını al diyor, ufak ufak çık diyor. Yani bunu bize söylüyor. Şimdi biz R S I'nin toparlanmasını, biraz daha aşağılara düşmesini, orta bantlara kadar, yani en azından şu altmış bandına kadar inmesini bekliyoruz. Şu sarı çizginin özellikle. Hani bu kısa vadeli trade'ti. Kısa vadede bunun nerelere kadar arkadaşlar? Böyle bir elli üç elli dörtlere kadar düşmesini, pembe olanı bekleriz. Ondan sonrasında bir tepki alışları gelir bir iki günlük. Ondan sonra tekrardan aşağı yönlü seyrini bekleriz. Zaten Bollinger Bandı'nın altına indiği zaman da tekrardan destek noktalarını kontrol edeceğiz. Ancak şirket bana diyor ki şu anda diyor bana birazcık müsaade et diyor. Ben bir, bir süre diyor kendimi yataya sarayım diyor. Artık ben diyor bir oluşumumu tamamladım diyor. Üst, üst kanala da çıktım diyor. Şu kanalda da boyunca diyor şu aralıkta birazcık yatay kalayım diyor. Ondan sonra alacaksan beni gene al. Hani o zaman da zaten alırsan şu kanalın altına düşmediği zaman şunu diyebiliriz. Hemen bir bakalım. En kötü ihtimalle arkadaşlar. Bakın şunu bir klonlayalım. Kırılım geldikten sonra bakın şöyle kötü ihtimali kötü senaryoyu yapsak bile yüz doksan dört liralar yüz doksan beş liralar en kötü ihtimalle gelecek gözüyle bakabiliriz. Gerçekten bu şekilde. Buranın kırılımından sonra tabii bunlar olası senaryo. Ee, dediğim gibi kısa vadede e, tepki alabileceği yerleri söyledik. Buralardan maliyet düşürüp böyle çıkabilirseniz, ağırlık azaltabilirsiniz. Birazcık da e, uzun vadeli hisselerden birisi olarak bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi dört e, sonunda değerlendirebileceğimiz veya bu kap haberleri geldikçe değerlendirebileceğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Onun dışında böyle e, buralardan çok maliyetlenmeye gerek var mı? Açıkçası bana yok gibi geliyor diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hepimize bol kazançlar olsun. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz hisseleri sorun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Elimden geldiği kadarıyla bütün hisselerde yardımcı oluyorum. Bilanço açıklanan şirketleri daha detaylı inceliyoruz. Onun için bilanço tarihlerinde beklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.